Dışarı çıktım. Böyle ileride yeni kazılmış, hazırlanmış e, mezarlar gördüm. Bir kısmında taşlar vardı. Bir kısmına alelade çalı çırpı konmuş. Bir kısmında kırık tahta parçaları. Eğildim okudum. Fedakar subaylarımızın, şehitlerimizin ismi yazıyordu. Çok sarsıldım. Şimdi ben de böyle kel bir ağacın dibinde unutulup gidecek miyim? Fakat bu ne kadar feci. Fakat bu ne kadar merhametsiz bir durum. Günlüğün yirmi dokuzuncu günü, geceden beri düşman taarruz ediyor. Şimdi gidiyoruz. Allah hayır eylesin. Saat on bir muharebeye girdik. Milyonlarla top ve tüfek patlıyor. Şimdi birinci onbaşım da yaralandı. Allah'a ısmarladık. Saat on bir on beş İbrahim Naci. Bu günlüğü yüzbaşısı Bedri buluyor. Onun notu var. Zavallı Naci. Evladım gibi sevdiğim yavrum. Sen ve emsaliniz ölmediniz. Bir iki kazmayla o mezarlara gömülmediniz. Siz büyük Türklüğün ve Müslümanlığın sinesinde ilelebet yaşayacaksınız. Son not, imamın notu. Bedri Efendi'nin işi. Taburuyla sağ cenaha gittiği sırada işte hepimiz aşıyoruz birbirimizin üstünden. Köpüre köpüre, kırıla kırıla, gülümseye gülümseye. Çünkü biz haki giyen adamlarız. Hem varız hem de yok. Efendim oyunumuz erdi sona, sürçülisan ettiysek affola.
Biz haki.